Bu iş gerçekten bir kar topu gibi patlayacak mı herkesin elinde? Alan aldı, işte parasını kazandı. Sonuçta küçük yatırımcıların hepsi parası iç edildi şeklinde bir soru sorayım. Yoksa Sayın Ersin Bey'in stüdyoya girerken maç daha yeni başlıyor, hazır olun filan dedi. Onu ona soracağız. Yoksa gerçekten maç yeni mi başlıyor? Her şey değişecek mi? Deyim abiyane tabirle gerçekten elektronik altın mı bu? Altın gibi düşüş çıkışı böyle mi gözlememiz lazım? Böyle bir açı soru, genel bir sorayım. Ondan sonra yavaş yavaş daha farklı detaylara gireceğiz. Buyurun.
Tamam.
Çok fazla soru sorduk değil mi Barış Bey?
Biraz fazla oldu. Ben yine de mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışayım.
Tamam. Buyurun.
Kripto paralar aslında hayatımıza bundan 5-6 sene önce girdi. 2016-2017 yıllarında ilk kripto hesaplamaları, ilk yazılımlarla piyasaya girdi. O zamanları Almanların Nischenmarkt dediği, yani ufak bir pazardı. Pek fazla bunun müdavimi de yoktu, pek fazla kripto para birimlerini bilen de yoktu. <clears throat> Sektörün içinden olmayanlar, yani bilgisayar sektörü veya dijital yatırım sektörünün içinde bulunmayanlar zaten kripto para birimlerini bilmiyordu. Asıl kripto paraların veya kripto para birimlerinin patlaması dediğiniz gibi korona krizinde insanlar alternatif yatırım araçları aramaya başladığında meydana geldi. Zaten bugün en çok tanınan ve ilk kripto para birimi olarak tanınan Bitcoin'da 2020 senesinin 11. 12. aylarında en yüksek değerlerine ulaşmıştı. 2017'de piyasaya girdiğinde 400 dolar civarında olan kur veya değer 2020'nin 11. ayında, yani 4 sene sonra 50 bin dolarları, 60 bin dolarları gördü. Bugünkü değerine geleceğimiz zaman aşağı yukarı 16 bin dolar civarında seyrediyor Bitcoin. Bu ne demek? 2 sene içinde aşağı yukarı üçte birine düşmüş değeri. Yani hesap ettiğiniz zaman 60'tan 16 bine düşüşü nereden baksanız %70, %80'lere dayanıyor. Bu kripto para birimlerinin sonunun geldiğinin işareti mi? Dünya faktörlerini bir göz önünde bulundurmamız lazım. Dünyanın gerçeklerine bu sene 3. ayda olacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Ukrayna'da, Rusya'da, daha doğrusu Ukrayna'da bir savaş çıktı. Savaşla birlikte insanlar için önemli olan şeyler nedir? Asgari ihtiyaçlar. Yani buğdayından tutun, elektriği, doğalgazı. Özellikle Batı Avrupa'nın ve Orta Avrupa'nın da enerji olarak Rusya'ya bağlı olmasının sebebiyle hepimiz de fark ettiğimiz gibi elektrik ve doğalgaz faturalarımızda ciddi bir artış oldu. Çünkü elektriğin olsun, doğalgazın olsun alımı tabiri caizse Orta Avrupa ve Batı Avrupa kendini Rusya'ya bağımlı yapmış.